Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte e, Wartune Ultra'ya yeni gelen e, ya daha doğrusu yeni gelecek olan e, üç nokta beş e, güncellemesiyle e, karşınızdayım. Bunu anlatacağım önce, e, sonrasında detaylandırmaya çalışacağım sizlere. Şöyle e, çok uzatmayayım, e, kısa ve öz video olsun. Zaten e, bilenleriniz vardır. E, öncelikle bu güncelleme üç Eylül'de gelecek, haberiniz olsun. üç nokta beş güncellemesi zaten biliyorsunuz. Ee, bu arada şöyle söyleyeyim dostlar. Koruma olsun, işte ikinci nesil perisi, şu perisi, bu perisi, bunların haricinde gelen en büyük e, güncelleme olabilir. Çünkü e, oyunun şu an belki şu an en büyük yer burası. Çünkü ne geliyor abi? Meslek geliyor. Legend Online oynayanlar, T R sürümünü oynayanlar biliyordur. Le, e, seksen levelden sonra meslek açılır. Mesleğin ben size kısa ve hepsini kısa ve öz şekilde anlatacağım. Mesleğin mantığı nedir? Hiç böyle işte şu şudur budur demeyeceğim. Kendi tarzımda anlatacağım. Abi meslek şudur. Meslek geldiğinde sen seksen level oldun ya, oyun bitti diyorsun. Artık her şeyi fullledim falan. Aa işte kırmızı kutsama geldi, onu da hallettim, bunu da yaptım ya da yapacağım. Abi adam diyor ki sana getirdik mesleği, sen artık bir levelsin. Aa nasıl bir levelim? Yani meslekle birlikte seksenden sonra seksen level daha kasabiliyorsun. Yani yüz altmış levele kadar gidebiliyorsun. Ee, biliyorsunuz zaten şöyle, hani eksi otuz dokuza bir mantık olarak anlatmak için eksi otuz dokuz alan çarları var ya, işte otuz dokuz kırk olmuyorum, işte ben otuz dokuz iken kırkları kesiyorum, elliyi kesiyorum. Yani mantık bu oluyor bir nebze. Ya da kırk olana kadar biraz daha güçleniyorum. Bunda da şu olacak, seksen alan çarları misal. Nasıl seksen alan çarı? Adam diyecek ki ben meslek açmadım. Meslek açmadan meslekleri kesiyorum mesela. Ya bunun gibi daha çok özelliği var. Kritiktir, blokedir, şudur budur, bunun e, daha detaylı e, bir takım özellikleri var tabii ki. Şimdi şuraya geldiğimizde e, burada açılan şey ne abi? E, buraya bir ek sahne geliyor gördüğünüz üzere. Bu ek sahne e, neye yarıyor ve da nedir? Buradaki ek sahne Dharma çemberi olması lazım. Zaten görüyorsunuz buradaki şeylerimiz de mevcut. E, bakayım şuraya. Aynen doğru. Dharma çemberi olması lazım. Bu Dharma çemberi e, günlük. Yani buradaki element gibi, o gibi, bu gibi günlük şekilde atabiliyorsunuz. E, Burada mantık, buranın mantığını da şöyle anlatayım abi. Yeni gelen ekipmanlara malzeme kasmak babında buradan geliyorsun. İşte bunun da tekrardan işte normali, zoru, kabusu bir takım şeyleri var. Ekibinle geliyorsun, atıyorsun. Bunda da problem yok. E çünkü mantıken meslek geldi. Meslekle birlikte turuncu ekipmanlar gelecek. Kutsamalar olacak. Yeni ekipman setleri geldi zaten. Belki kapağı koymaya çalışırım. Bunları gösteririm sizlere. Merak etmeyin. Buradaki şey de dehşet çorak toprak. E, bu da e, ne oluyor abi? Tara Tapınağı'nı biliyorsunuz haftada bir kere gelebiliyoruz. Yani bu üstteki Dharma çemberi günlüktü. Biliyorsunuz element gibi, o gibi, bu gibi. Bu arkadaş Tara gibi haftada bir kere giriliyor. E, buranın mantığı da ne biliyor musunuz? E, bu arada arkadaki sesler için özür dilerim dostlar. Hakkınızı helal edin. E, buranın mantığı şu abi.
E, hülasa kırmızı ekipmanlarımız vardı. Ne yapıyorduk? İşte e, vulkan ocaktır, çekiştir, odur, odur, budur çıkıyordu. Bunun mantığı da, bunu da zaten Legend Online, online oynayanlar bilir. Gördüğünüz gibi e, yani bizde Örs'tü. Bu da neydi lan bu? Ker, Kerpeten Ali değil mi? Kerpeten Ali. <laughs> Aynen, Örs ve Kerpeten çıkıyordu. Bunlarla da bu ekipmanları kırmızıdan turuncuya atıyoruz. E daha tabii kırmızıyı fullleyen var mı hepsini? İlla ki vardır da. Yani bu şekilde bayağı bir uzun sürecek. Buradan da işte onları geliştirmek için yapacaksınız ama bu da Tara Tapınağı gibi haftada bir kere. Sanırsam hepsine biridir. Yani e, gidip de ya Tara ya da bu diye bir kere seçtirmezler diye düşünüyorum. Umarım seçtirtmezler. Şimdi buraya geldiğimizde ise, geldiğimizde ise çok da burada zaten bakın şöyle bakınca üç dört tane şey gelmiş ama iki tane ek sahne, birisi haftalık birisi günlük. Bir tane direkt oyunun yani level sekmesi olarak seksenlere ya bir tık da para yani bas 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 çünkü oyun daha bir sene olmadı. Olmadı yani. Ben çünkü birinci günden beri çekiyorum. Bakabilirsiniz videolarını. Çok çok hızlı gelişiyor. Gerçekten çok hızlı gelişiyor. Ee, buradaki gelen şey de abi e, Sky City, yani gökyüzü. Yeni bir gökyüzü şeyi geliyor. E, haritası. Bunu zaten bunu da bilmeyen yoktur Legend Online'dan. Bu mantık ne abi? Örnek veriyorum. İşte burada herhalde korumalar oluyordu. Burada gökyüzü, şey pardon, burada ametist madeni takası cartı curtu. Burada e, buradakiler ne? Burada ödüllendirme görevi falan oluyordu sanırsam. Yanlış bilmiyorsam gizemli markettir. E, belki ileride şey de gelir. Binek kutusu, fashion kutusu. İşte buralarda onlar bunlar derken güzel bir şekilde değişim sağlanıyor. E, güzel mi? Güzel. E tabii ki kendimize güzel var ama eski haritada güzeldi yani. Onu da özleyeceğiz diye düşünüyorum. Haricinde şöyle baktığımızda zaten ortalık bunlar falan gelir değişince şey gibi düşünün. Koruma geldikten sonra işte o gel ne oldu? Bir S G herkeste bir arttı. Bir şeyler oldu ya. Bunlar gelince de öyle bir şey olma ihtimali var sanırsam. Detaylı şekilde öğrenirsem yorumlara zaten bırakırım. Sabırsızlanıyoruz. üç Eylül'de görüşmek üzere demişler. Zaten e, bir ile üç Eylül arasında değil mi? Aynen üç Eylül'de zaten gelecek. Hepiniz zaten gelince göreceksiniz diye düşünüyorum. Ben bunun e, bununla ilgili ek bilgi öğrendiğim takdirde sizlerle paylaşacağım. Nasıl paylaşacağım? Short videolarda takip ederseniz shortlarda hepsini böyle kısa şekilde anlatıyorum. Orada paylaşıyorum. Dostlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım etkinlik ve etkinlik diyorum. Umarım yeni gelen güncelleme hepimiz için çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.